Deprem bölgesinden gelerek ev kiralayan afetzedelerden komisyon ücreti almayan Trakyalı emlakçılar, kentlerine misafir olarak gelenlere gerekli desteği vermek için çaba sarf ediyor.
Depremzedelerle ilgili çalışmalarımız var. Onlara destek konusunda yardım olsun veya işte bunların ihtiyaçları yataktı, mobilyaydı, halıydı. Bunlarla ilgili sende bütün malzemeler var değil mi bunlarla ilgili?
Var, hepsi var. Depremzedelere bununla alakalı yani hep fiyat listesiyle çalışıyoruz. Bu fiyat listelerin yarı fiyatını uygularız. Her şey bize ait. Yardımlarımız olsun yeter.
Yardımlarımız olsun, bir desteğimiz olsun.
Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, deprem bölgesinden gelen afetzedelere uygun evler bulmak için çalıştıklarını söyledi. Zor günlerin birlik ve beraberlikle aşılacağını dile getiren Feda, emlakçılar olarak depremzedelerden kira komisyonu almadıklarını ifade etti.
Edirne halkı olarak elimizden gelen ne varsa maddi manevi her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. Biz emlakçılar olarak, dernek başkanı olarak ben emlakçı arkadaşlarımızla görüştüğü bunların aldığımız kararlar neticesinde kesinlikle komisyon alınmayacağı konusunda. Hatta gücü olan emlakçılar bir kira, iki kira gibi hiç olmazsa kira ödemese dahi yani bir iki aylık bunların elektrik, su ve doğalgazlarını ödemeleri konusunda duyuru yaptık. Bu dönemde duyarlı olmak zorundayız. Edirne halkı olarak da kiraya vereceğimiz evlerde Edirne halkı kendi verdiği evde hiç olmazsa bir ay, yani en kötü ihtimal bir ay geç başlatsak o da fazla bir zarar etmez veya gücü oranında yardımcı olmuş olur. Bu şekilde de halkımızın destek vermesi konusunda ricamız var.
Bizim de bir katkımız olsun diye Edirne'ye gelen depremzedelere yani ne hibe olarak da verebileceğimiz mallarımız var, ürünlerimiz var. Hem de normal fiyat listesinden de %50 iskonto yaparak hepsine vermeye gayret edeceğiz. Kim gelirse kapımız açık. Yeter ki onlar memnun olsun, mutlu olsun, hayata sarılsınlar. Hayat devam ediyor. Hep birlikte bunun üstesinden ülke olarak geleceğiz.